Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Alişan ve Buse Varol çiftinden yeni paylaşım geldi. Günler sonra çiftimiz birlikte olan karesini sosyal medya hesaplarından takipçileriyle paylaştı. Alişan ve Buse Varol sık sık çocuklarının karelerini paylaşıyorlar. Ve bugün de kendi birlikte olan fotolarını takipçileriyle bölüştü. Buse Varol ve çocuklar uykuya, bizse dışarı notunu düştü. Biz de sizler için Alişan ve Buse Varol'un yeni paylaşımını sunuyoruz. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videolarımı beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Her an sizler için en son magazin haberlerini sunmaktayım. Sizler de magazin haberleriyle yakından ilgileniyorsanız kanalımı takipte kalın. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.